Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Edvemuhu ve in galle. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, kainatın Haliki olan Allah'ımıza sonsuz hamdolsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme binlerce salat ve selam olsun. İslam yolunda gidenlerden vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlara hayırlı uzun ömürler nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan-ı Şerif'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rabbim şimdiye kadarki yapmış olduğumuz ibadet ve taatı, oruçlarımızı, teravih namazlarımızı, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, yapmış olduğumuz zikirleri ve diğer hayır ve hasenatımızı, sadakalarımızı, fitrelerimizi, zekatlarımızı kabul eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, bugün sizlere ibadette devamlılık noktasında ve ölüm gelinceye kadar Rabbimize kulluk etme noktasında sizlerle inşallah sohbet edeceğim. Değerli kardeşlerim, İslam dini bir günlük din değildir. Sadece Hristiyanlarda olduğu gibi bir güne mahsus pazar günü kiliseye gitme gibi değildir. Ya da Yahudilerde olduğu gibi yevm-ü sebt olan cumartesi gününü kutsal sayıp sadece cumartesi günü ibadet etmek değildir. Ya da başkalarının ifadesiyle İslam dini dışarıda ayrı, evde ayrı, içeride ayrı, efendim din ile devlet işlerinin birbirinden ayrı olması gibi değil. İslam dini bir Müslümanın doğumundan ölümüne kadar gün olarak belirlersek, sabahtan başlarsak, sabah kalkışından akşam yatmasına kadar Hicri takvime göre üç yüz elli dört gün, miladi takvime göre üç yüz altmış beş gün her anına İslam dini müdahale eder, kural koyar.
Değerli kardeşlerim, bir insan hem ben Müslümanım deyip hem de İslami kuralları bir kenara atması onun imanlı olmadığını gösterir. İman sahibi bir insan hem ben Müslümanım deyip hem de Kur'an ve sünnet ölçülerini kenara itmesi kesinlikle doğru olmaz. Bu gafilliğinden yapıyorsa Allah ıslah eylesin. Bilgisizliğinden yapıyorsa Allah ilim nasip eylesin. Ama kasıtlı olarak yapıyorsa bunun adı sadece Müslümandır, o kadar. Adı Müslümandır, kendi değil. Niye dedim bunları? Çünkü bir Müslüman eğer iman etmişse Kur'an'ın tümüne, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğunu, bir mübellici, bir tebliğci olduğuna iman etmişse, o Kur'an'ın ve o Kur'an'ın geldiği Hazreti Peygamber'in dediklerine inanmak, inandıklarını içine sindirmek, içine sindirdiklerini de amelleriyle yapmak zorundadır değerli kardeşlerim. Bir insanın içi Müslüman, dışı kafir olamaz. Bir Müslümanın dışı Müslüman, içi kafir olamaz. Yani torbanın içerisinde ne varsa dışa o sızar. O sızmalıdır. Biz biliyorsunuz değerli kardeşlerim, dışı Müslüman olup da içi kafir olanlara münafık diyoruz. Ha, içi Müslüman dışı kafir gibi yaşarsa bunu da Allah ıslah eylesin, Allah hidayet eylesin, imanın şuuruna vardırsın onu da. Çünkü bir Müslüman, Müslüman adı Müslüman olup İslam dinini kabul edip de bir kafir gibi yaşayamaz. Ben eğitimciyim. Öğrencilerime her zaman şu örneği veriyorum. Değerli öğrencilerim, kıymetli yavrularım, bir kafirle bir Müslüman sizi yan yana koyduğumuzda eğer bilmeyen bir insan bu Müslümandır, bu da kafirdir diyemiyorsa ne farkınız var diyorum sizin birbirinizle. E sen Müslümansın, Müslüman olduğunu söylüyorsun, oruç tutmuyorsun. E kafir de oruç tutmuyor. Müslüman olduğunu söylüyorsun, namaz kılmıyorsun. Kafir de namaz kılmıyor. Müslüman olduğunu söylüyorsun, tesettüre uymuyorsun. Kafir de tesettüre uymuyor. Peki bu nasıl Müslüman? O nasıl iman ki Allah sana görünen yerler hariç diğer yerlerini ört dediğinde sen buna iman ettiğin halde hala modayı takip ediyorsun ve çırılçıplak dolaşıyorsun ortalıkta.
Burada bir sorun yok mu değerli kardeşler? Sen nasıl Müslümansın ki pavyonlarda, içki yerlerinde, kumarhanelerde bir kafirle aynı işleri yapıyorsun sen de? Ne farkınız var sizin? Öyleyse değerli kardeşlerim, iman ettiğimiz imanımız bizi içkiden, kumardan, açıklıktan, fuhşiyattan men etmesi lazım. Uzaklaştırması lazım. Elhamdülillah, hadisi şerif gereği Ramazan gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar da zincire vurulur diyordu Peygamberimiz. Bu resmi istatistiktir. Ramazan aylarında İslam beldelerinde daima suç oranları yüzde elliden daha çok düşer, aşağı düşer. Elhamdülillah bu hadis-i şerifin bir tezahürüdür değerli kardeşlerim. Ama biz istiyoruz ki İslam sadece Ramazan'la sınırlı kalmasın. İslam sadece Kadir Gecesi'yle sınırlı kalmasın. İslam bayram gecesiyle sınırlı kalmasın. Her günümüz bayram olsun. Her anımız Kadir olsun. Her anımız Ramazan gibi olsun değerli kardeşlerim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a soruyorlar. Hangi ibadet daha makbuldur ya Resulallah? Hangi ibadet daha makbuldur ya Resulallah? Peygamberimiz diyor ki ibadetin en makbul olanı az da olsa devamlı olanıdır diyor. Az da olsa devamlı olanıdır. Değerli kardeşlerim, öyleyse şu Ramazan-ı Şerif'te edindiğimiz elhamdülillah namaz kılma alışkanlığımızı, edindiğimiz Kur'an okuma alışkanlığımızı, edindiğimiz zikir çekmelerimizi, edindiğimiz gıybetten uzaklaşma, iftiradan, dedikodudan uzaklaşma, ahlakı meziyetlerimizi toplama gibi özelliklerimizi ne olur? Gelin Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Zira Allah sadece bize Ramazan-ı Şerif'te ettiklerimizden hesaba çekmeyecek. Ya bütün ömrümüzde ne yaptığımızdan hesaba çekecektir. Zaman zaman söylüyoruz, dinden kim sorumludur? İşte dini tarif olarak söylüyorum. Akil ve baliğ olanlar, yani akıllı olanlar ve ergenlik çağına giren herkes dinden sorumludur. Kimler sorumlu değil? Deli olanlar sorumlu değil. Aklını yitirmişler sorumlu değil. Çocuklar sorumlu değil.
Ve yine yaşlanmış, artık ne dediğini bilmeyecek derecede aklını kaybedenler sorumlu değil. Bunun dışında herkes sorumlu. Ama gelin görün ki sanki gençlerimiz dini konularda, ibadet konularında muafmışlar gibi değerlendiriyoruz. Anne baba da bunlara hoşgörüyle bakıyor. Ya gençtir, namaz kılmasa da olur gibi bakıyor. İşte gençtir, örtünmese de olur gibi bakıyor. Değerli kardeşlerim, bunlar İslam anlayışında yok. Ya ergenlik çağına girdikten sonra herkes dinden sorumludur ve aklı başında olduğu sürece devam edecektir. Hocam peki dinden hiç emekli olma yok mu? Dinin tatili yok mu? Değerli kardeşlerim, dinin tatili olursa din sizi emekliye ayırır. Emekliye dinin ayırması da ne demektir? Allah muhafaza eylesin. Başıboş bırakılmanız, dinden tard edilmeniz anlamına gelir. Allah muhafaza eylesin. Böyle şey olabilir mi? Allahu Teala kendine ibadet edenlere yardım eder. Allah'ın tevfiki vardır. Allah'ın tevfiki ne demek? Allah daima kendisini tanıyan, bilen, kulluk edenlere yardım eder. Kendisini tanımayan, bilmeyenlere de Allah'ın hızlanı vardır. Hızlan ne demek? Bir çölün ortasında başıboş kalma, pusulasız kalma demektir. Nereye nasıl gideceğini bilmemek demektir değerli kardeşlerim. Allah bizi hidayet eylesin, bize yardım eylesin. Allah bize tevfikini ihsan eylesin. Hızlandan olanlardan eylemesin Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar, ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluk edin diyor. Demek ki değerli kardeşlerim, Müslümanın ölçüsü neymiş? Ergenlik çağına girdiği andan itibaren ölüm gelinceye kadar kulluk etmekmiş değerli kardeşlerim. İbadet emekli olduktan sonra başlamıyor aziz kardeşlerim. İbadet başına bir bela musibet geldikten sonra başlamıyor. Ya en iyi zamanda Allah'ı tanıyacaksın ki Allah da sana yardım eylesin. Bazı kardeşlerimiz safiyane duygularla işte yapılan kötülükleri görünce Allahu Teala niye bunlara zulüm, işte böyle adaletini göstermiyor? İşte Allah onları niye gabzetmiyor? Allah onları niye işte yok etmiyor gibi sorular soruyorlar. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala adili mutlaktır, haşa. Hiç şüphemiz yoktur. Allah adaletlidir elbette ki. Ama Allahu Teala her yapılan kötülük karşılığında hemen orada adaleti tecelli etse o zaman dünyada imtihan kalmayacaktır. Basit bir örnek vereyim. Bugün kafir İsrail Müslüman Filistinlere zulm yapıyor. Hepimizin içerisi kan ağlıyor, içerimiz sızlıyor. Artık da haberlere de bakamıyoruz, izleyemiyoruz. Ya Rabbi deyip ellerimizi kaldırıyoruz. Arkasından da Ya Rabbi bu çoluk çocuğu görüyorsun da niye bu İsrail'in hakkından gelmiyorsun? Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala İsrail'in hakkından gelir elbette ki, gücü yeter her şeye. O kadiri mutlaktır. Her şeye gücü yetendir. Öyle olsa o zaman imtihan olmaz. Sen neredesin? Hangi taraftasın? Safın belli mi? Bunun için ne yaptın? Ne ettin? O zaman Allah'a havale et, işi çık kenarı. Böyle bir Müslümanlık yok değerli kardeşlerim. Yani Allah-u Teala İsrail'i kabzediyor, yok ediyor, ortadan kaldırıyor, Filistinliler kurtuluyor. Allah'ın gücü yeter elbette buna. Ama Allah-u Teala bizim elimizle, Müslümanların eliyle bunu yapmak istiyor. Bizleri imtihan ediyor. Ne yaptın, yardım ettin mi? Ne yaptın, sesini çıkarabildin mi? Diye Allah bunları soruyor değerli kardeşlerim. İşte aziz kardeşlerim, şunu söylemeye çalışıyorum. Ne olur gençlerimizi İslam ahlakı üzere yetiştirelim. Edepli bir şekilde yetiştirelim. Onların edepsizlik yapmalarına, İslam ahlakı dışında hareket etmelerine sükunetle, suhuletle, usuletle karşılık verelim. Onlara fırsat vermeyelim kötülük yapmalarına, imkan tanımayalım kötülük yapmalarına. İçim sızlıyor değerli kardeşlerim. Şurada evden çıkınca gecenin saat on birinde ergenlik çağına girmiş on ikisinde kız çocuklarımız, erkek çocuklarımız dışarıda geziyor. Bunların anneleri, babaları neredeler, ne yapıyorlar? Niye evlatlarına sahip çıkmazlar? Hani Felak suresini durmadan hep okuruz ya, Kul auzu bi rabbil felak. Karanlık düştüğünde karanlığa andolsun ki diye, o karanlıktan Allah'a sığınırım diye Felak suresini okuduğumuzda karanlık her zaman insanlara kötülük getirir değerli kardeşlerim. Karanlık insanlara her zaman kötülük getirir. Gecenin on birinde on ikisinde kız çocuklarımızın, erkek çocuklarımızın sokaklarda doluşması onların özgürlüğü değildir değerli kardeşlerim. Bunu açık ve net söylüyorum. Ne olur evlatlarımıza sahip çıkalım. Evlatlarımızın giydiği elbiseleri sizler alıyorsunuz. Bizler alıyoruz. Allah muhafaza eylesin. Şu anda kız çocuklarıyla erkek çocuklarının giydiği elbiseler hep aynı oldular. Ondan sonra da cinsiyetsizlik diye baş bir kavram ortaya koydular. Ondan sonra da alfabedeki bütün harfleri saydılar. L G B T adını koydular ve de bir hak çıkarttılar onlara. Bunların hepsi birer sapıklıktır değerli kardeşlerim. İslam'ın özünü yok etmeye yöneliktir değerli kardeşlerim. Allah-u Teala bir erkek yarattı, bir de kadın yarattı. Ya eyyühennâsü innâ halaknâküm min zekerin ve unsâ. Biz sizi bir dişi ve bir erkekten yarattık. Üçüncü bir şahsiyet yok değerli kardeşlerim.
Ama günümüzde öyle bir hale geldi ki en Müslüman olan insan bile artık o sapık zihniyetlere, sapık düşüncelere hak vermeye başladılar. Allah muhafaza eylesin. Nereye gidiyoruz? Bu saydığım harfleri tekrar etmek istemiyorum. Ama bunlar, bunları yaşayanlar sizin çocuklarımız, bizim çocuklarımız, abilerimizin, kardeşlerimizin, komşularımızın çocukları bunlar. Uzaydan gelmediler. Bu çocukların adı Ahmet, Mehmet, Ali, Ayşe, Fatma, Hatice bu çocukların adı. Yabancılar değiller bunlar. Ne hale geldik değerli kardeşler? Azıcık aklımızı başımıza toplayalım. Artık dedim ya, caddede geziyorum. Bayram usulü elbise almaya çıkıyorsun. Kız çocuğunun giydiği pantolonla erkek çocuğunun giydiği pantolon aynı. Oysa ki Peygamberimiz kıza benzeyen erkekleri, yani kadına benzeyen erkekleri, erkeğe benzeyen kadınları lanet etmişti Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Aklımızı başımıza toplayalım değerli kardeşler. Millet yanlış yapıyor, sen de yanlış yapman gerekmiyor. Ben, ben hep söylediğimde ölçü şöyle. Ya hocam bak dışarıya herkes böyle. Herkes cehenneme gidiyor, sen de mi gideceksin cehenneme? Herkes yanlış yapıyor, sen de mi yapacaksın bu yanlışı? Değerli kardeşlerim, tekrar söylüyorum. Allah kadını kadın fıtratında yaratmıştır. Erkeği erkek fıtratında yaratmıştır. Bir kadının erkeğe benzemesi, bir erkeğin de kadına benzemesi, benzemek istemesi haramdır, günahtır. Hiçbir haklı tarafı yoktur. Bazıları şu cümleyi kura, kurabilirler. İşte hormonal bozukluklar var da işte şöyle şöyle erkek olduğu halde kadınla ilgi duyuyor, kadın olduğu halde erkekle ilgi duyuyorsa, eğer öyle bir şey varsa tedavi görür değerli kardeşlerim. Doktora gider, eksik bir hormonal eksikliği varsa tedavisini görür. Bu bir hastalıktır. Ama değilse şunu söylüyorum, kesinlikle şeytani bir vesvesedir bu. Başka bir şey değildir. Şeytanın aldatmacasından başka bir şey değildir. Şeytanın kandırmacasından başka bir şey değildir. Evet, İslam dini değerli kardeşlerim tesettürü emretmişti değil mi? Artık tesettürlü kadın görmeye hasret kaldık desem yerindedir. O üstten bir karış başörtüsü örtmeyle alt tarafı her türlü azası belli olan giysiler tesettür değildir değerli kardeşler. Tesettür tarz değil, farzdır, farz. Tesettür moda değil, Allah'ın emridir değerli kardeşler.
İbadetlerimize devam edeceğiz aziz kardeşler. İbadetlerimize devam edeceğiz. Namazlarımıza devam edeceğiz. Namaz dinin direğidir. Olmazsa olmazdır. Bir Müslümanı kafirden ayıran özellik namazdır değerli kardeşler. Zaman zaman soruyorlar, hocam işte evlilik konusunda ölçü nedir? Söylüyorum, diyorum ki kızımız tesettürlü ise, kızımız namazında niyazında ise gerisinden korkma diyor. Erkek için de aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki erkek namazında niyazında ise ve helalinden kazanma arzusu var ise diğer şeyleri inşallah olur diyor. Tersinden de söyleyeyim değerli kardeşlerim. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. İçkisi varsa her melaneti işler. İkinci soruya gerek yoktur. Kızlarınızı vereceksiniz. Evlendireceksiniz. Soru bir. İçki içiyor mu içmiyor mu? Bayramdan bayrama. Düğünden düğüne. Ağzına vuruyor mu? Vuruyor. O bayramdan bayrama, düğünden düğüne, başka günlerde de olur. İçki içen insanın diğer soruları sormanıza gerek yok. Her türlü melaneti işler. Çünkü akıl başta olmayınca her türlü şerri de işler değerli kardeşler. Bunu açık ve net söylüyorum. Peygamberimiz buyuruyor. Ben demiyorum ki içki bütün kötülüklerin anasıdır diyor. Sağlam aile istiyorsak, sağlam nesil istiyorsak, soyumuzun, sülbümüzün sağlam devam etmesini istiyorsak çocuklarımıza sahip çıkacağız değerli kardeşler. Çocuklarımızın özgürlüğünü iyi anlamamız lazım. Nereye kadar özgürlük, nereye kadar değil. Şimdi özgürlük kavramının adı terbiyesizlikle eşitleşti değerli kardeşler. Her türlü melaneti işliyor. Aslında İslam'a göre edepsizlik, terbiyesizlik, ama o taraftan baktığında adına özgürlük diyorlar. Öyle bir özgürlük yok. Allah'ın hakkının başladığı yerde, Allah'ın emrinin başladığı bir yerde, başka bir kulun hakkının başladığı bir yerde özgürlük biter değerli kardeşler. Allah-u Teala içkiyi haram kılmışsa içki içme konusunda özgürlüğün yoktur sen. Allah namaz kılmayı emretmişse namaz kılıp kılmama noktasında özgürlüğün yoktur. Sen kılacaksın. İslam dini böyle. İnandığın din böyle değerli kardeşler. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. Utlu mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâ. İnne salâte tenhâ anil fahşâ vel münker. Sana vahyolunan kitabı oku ve namazı dosdoğru kıl.
Çünkü namaz insanı bütün kötülüklerden alıkoyar diyor. Değerli kardeşlerim, size acizane tavsiye ediyorum. Günah işlemeyin ama siz melek de değilsiniz. Peygamber de değilsiniz. İsteyerek ya da istemeyerek günahınız olur, günahımız da vardır. Allah affeylesin. Benim ölçüm şu: ne yaparsanız yapın ama namazınızı, namazı geriye bırakmayın. Namaz muhakkak onları engelleyecektir. Bugün engellemese yarın engelleyecektir. Yarın engellemese öbürsü gün engelleyecektir. Hayatta şu cümleyi kullanmam. Kötülük yapıyorsan namaz kılmana gerek yok. Böyle bir şey demem. Kötülük yapıyor musun? Namazda kılıyor musun? Namazını kontrol et. Öyle kıl ki huşu içerisinde kıl. O namaz seni diğer kötülükleri yaptırmayacaktır sana. Bundan emin ol değerli kardeşler. Çünkü Allahu Teala günde bakın bir sefer değil beş defa namazı bize emretmiş. Günde beş defa Allahu Teala bizi murakabe ve muhakeme altında tutuyor. Ey kullarım bak beni hatırlayın, beni unutmayın, günaha dalmayın, dünya işlerine dalmayın ve kendinizi hesaba çekin diyor. Aziz kardeşlerim, Allah'a hamdolsun. Ne güzel günlerimiz oldu. Ramazan-ı Şerif'i geçirdik, teravihlerimizi kıldık, hatimlerimizi okuduk. Yarın Arefe günü. İnşallah Arefe günü de kutsal günlerimizden bir gündür. Değerli kardeşlerim, kutsal gün deyince Allah aynı gün, aynı saatte, aynı dakikada güneşi doğuruyor ve batırıyor. Şeklen bir değişiklik yok. Biz burada kutsal derken manevi değeri fazla bir ikram günü Allahu Teala bize bildirmiş. Bu günlerin feyzinden, bereketinden bereketlenelim diye demiş. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bizler Arefe gününü, bayram gününü, Kadir Gecesini bir nimet olarak değerlendiririz. Yoksa diğer günlerde ibadet etmeyeceğiz anlamına gelmez. Haşa diğer günler kötüdür anlamına gelmez diyorum aziz kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, bu Ramazan'da kazanmış olduğumuz güzel hasletlerimizi, ahlakımızı Ramazan'dan sonra da Rabbim devam ettirmeyi bizlere nasip eylesin. İbadet zevkini almayı bizlere nasip eylesin. Aklımızla, kalbimizle, duygularımızla daima İslam'dan yana olanlardan eylesin. Daima İslam'a düşman olanlara düşman eylesin bizleri. Değerli kardeşlerim, Allah-u Teala iki cihanda bizleri aziz eylesin diyor sohbetimi burada.